Evet Gökhan, biz de şimdi kameraman arkadaşımla o kaza yerindeyiz. İsterseniz hemen kamyoneti gösterelim. Kamyoneti buradan kurtarma çalışması yapılıyor. Otomobil burada çıkarıldı. Şimdi ekipler burada kamyonu kaldırmak için hummalı bir çalışma sergiliyor. İstiyorsanız önce bir kazadan da bahsedebiliriz. Ee, burası bulunduğumuz nokta aslında Ankara'nın en önemli caddelerinden, noktalarından biri ve burası e, Cinnah Caddesi'ne doğru çıkan Kuğulu alt geçidi. E, kazada şöyle yaşandı. Hemen solumuzda Macaristan Büyükelçiliği'nin Büyükelçiliğinde bir çalışma vardı ve kamyonet orada hurda demirleri toplamak için gelmişti. Hemen o kırılan demirin arkasında bekliyordu ve aniden freni boşaldı. Sürücüsüz bir şekilde geri geri kayarak işte tam bu duvarları kırıp Kuğulu alt geçidine yaklaşık beş metre yükseklikten aşağı düştü. O sırada e, yoldan geçen bir ticari araç vardı ve ticari aracın maalesef ki üstüne devrildi. E, ticari araçta biri kadın, e, bir kadın bir de erkek, e, iki kişi yaralandı. Durumları neyse ki iyi, bir can kaybının olmaması aslında sevindirici bir haber. E, belirttiğimiz gibi kamyonetin freni boşalmıştı ve geri geri kayarak yaklaşık beş metre yükseklikten o ticari aracın üstüne devrildi. E, ve yüklü bir, ağır ve yüklü, demir yüklü bir kamyonetti. E, o yükün ağırlığıyla da hemen önümde gördüğünüz duvarları yıkarak beş metre yükseklikten aşağı düştü. Tabi belirttiğimiz gibi burası aslında çok önemli bir konum. Hatta şöyle ki kazadan yaklaşık yirmi dakika önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bizzat bu yoldan geçtiğini söyleyebiliriz. Hemen ilerideki bir otelde programa katılmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. O da bu yoldan geçmişti. Belirttiğimiz gibi çok önemli protokol yolu, Atatürk Bulvarı, Cinnah Caddesi'ne doğru giden bir yol ve trafik bu çalışmalarda da kazadan sonra tamamen tıkanmış durumda. Kızılay'dan Çankaya'ya doğru giden yol neredeyse tamamen durmuş durumda. Trafik polisleri kontrollü bir şekilde bir araç geçişi sağlıyor ancak belirttiğimiz gibi felç olmuş durumda Kızılay'dan Çankaya'ya doğru. Tabii belirttiğimiz gibi ekipler burada hummalı bir çalışma sergiliyor. O kamyonu sıkıştığı, bulunduğu yerden çıkarmak için, trafiği bir an önce açmak için bir çalışma içerisinde. Belirttiğimiz gibi kamyonda bir sürücü yoktu. Ancak o ticari araçta iki kişi vardı ve onların durumları da iyi. Aslında hemen sol tarafta e, o iki yaralının da yakınları buraya geldi. Hemen şu kamyondan sonra kameraman arkadaşım gösterecek. Onlar da korku dolu gözlerle burada bekliyordu. Ancak yakınları e, sağlıklıydı. Durumları iyi bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Onlar da burada bekleyişini sürdürüyor. Tabii ekiplerin belirttiğimiz gibi çalışmaları sürüyor. Ticari araç buradan çıkarıldı. E, o güvenli bir şekilde buradan uzaklaştırıldı. Tabii kamyon ağır olduğu için farklı iki tane vinç geldi buraya. İkinci vinçle şimdi burada bir kaldırma çalışması yapılıyor. Ee, buradaki o kaldırmanın ardından bir temizlik çalışması yapıldıktan sonra buranın araç trafiğine açılmasını bekliyoruz Gökhan.